Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçen videomda yirmi dokuz bin kupa olmuştuk. Bugün de otuz bin kupa oluyoruz. İyi yani arkadaşlar. otuz bin kupa oluyoruz. Ee, ayrıca diğer videomda kostümlerimi göstereceğim. Önceki videomda kostüm göstereceğim demiştim. Göstermedim. Şimdi göstereceğim. Bu arada biraz ems kastık arkadaşlar. Bugün tabii ki de otuz bin kupayı bitireceğiz. Ayrıca ben Spike'le girmek istiyorum. Önceki videomda Spike açılıyor demiştim ve Spike açıldı. Ve kostümünü de aldık arkadaşlar. Kundakçı Spike iki bin yedi yüz elli mücevher aldı, verdik. Yani her yeri farklıydı aslında. Sakura Spike de alacaktık ama. Tek hesaplaşmada direkt girelim arkadaşlar. İnşallah otuz bin kupayı alıp geçeriz. Yani otuz bin kupa çok da iyi bir kupa sayısı değil belki de. Ya yine de bizim şeyimize göre iyi yani. Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce oyun açılmadı yine. Ve altı kupa kaybettim. Biraz kötü oldu. Evet, D dört R Y bir var orada. Şurada da bir tane... Lan, kasma bir dur ya. Duralım, kasmaz yoksa. Lan arada kaldım. Oğlum bir git. Allah'ım. Arkadaşlar bu kadar kupa kaybetmem gerekmiyordu. <laughs> altmış dörde düştüm. Ben biraz kupa kasmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda seksen ikiyim, yani yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen iki kupa. Şuraya. Bonnie ile girdim. Ya çok kasıyor. Yaptığım maçları o kadar kaybettim ki. Sadece seksen ikiye kadar geldim. Oradan ultimizi açalım. Ultimizi açacağız da bu kadar kasarsa ben hiç şey yapamam. Lan Pem'i de sıkıştırdılar. Bonnie geçen yıl gelmişti. Tamam, vurduk. Oradan vururuz onu. Lan onlar arkadaş.
Tamam. Tamam, iyi sıyrılırız. Can dolduralım sadece. Kaç kaç. Oğlum ben oraya kaçmamıştım ya. Ne yapayım, çok kasıyor. Yemin ederim yeter artık ya. Arkadaşlar o kadar kupa kaybettim ki. İnanamazsınız. Şimdi kimle girsem? Düşük, düşük kupalılarla gireceğim çünkü öylesine. Hemen olmak istiyorum çünkü. Evet. Bekleyelim burayı arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Bu arada saat şu anda sekizi beş geçiyor. O yüzden esniyorum arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben oyuna girdim. Kaydı unuttum. Yine de girdim arkadaşlar, oyundayım. Evet, beş kişi kaldı. Gray ile girdim bu arada. Artı. Artı'ya dikkat edelim. Sıkıntı. Lan niye bu kadar kasıyor? Bir dur. Ha, oradan o Bonnie'yi alırsak iyi olacak. Adam on bir yüklü. Bırak. Tamam. Abi sizin benimle derdiniz ne? Tamam. Can dolduruyoruz da. Abi yapmayın böyle ya. Ama gerçekten ayıp. Ya, hem rütbe atlamadı hem de üç kupa kazandık. üç ne ya? Ayıp ama gerçekten ayıp. Ben yine bir artimsi karakter alacağım arkadaşlar. Yine o kupalarda bir karakter alacağım. Cordelius. Bakın nefret ediyorum Cordelius'tan. En sevmediğim karakterlerden birisi. En sevmediğim karakter Edgar ama arkadaşlar. Evet. beş dakikadır kaç kupa kastık? on, on kupa mı kastık sadece? otuz bin kupa olduğumuzda rengimiz de değişiyor artık. İyi olur. Açılsın bu da arkadaşlar. Menzili çok küçük diye sevmiyorum. Menzili büyük savaşçılar seviyorum. Oğlum aksesuarımı kullanırım. Kullanamadım. Kullanamadım aksesuarımı.
Öleceğim. Kaçayım ben ya. Şurada durun. Tamam. Böylece oyunu bitirmiş oluruz. Bu arada ultimiz de açılıyor. Çünkü dibimizde duruyor. Dibimizde durduğunda ultisi açılıyor arkadaşlar bu karakterin. Beni görmedi değil mi o? Oğlum senin derdin ne benimle ya? Şurada birisi var mı bakalım. Burada birisi yok. Abi sizin bir gidin ya. Herkes niye bana vuruyor? İyi de kaçıyoruz. Bayağı iyi kaçıyoruz aslında. Lan can doldu. Aa, ne yapıyorsunuz ya? Zaten iki vuruşta alıyor beni. Neyse. Buradan da beş kupamızı aldık. Bu ne ya? seksen dokuz. Ben bir maç daha gireyim. Sonra videoya geri döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sonunda yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan iki kupayım. Herhalde yine kupa kaybettim. Oynayamıyorum ya sabah herhalde. Sabah diye. Diye düşük kupalı karakter alacağım. Kim alsam? Burada bir gaz duruyor. Gaz duruyor arkadaşlar. Gazı alalım. Ee, Gazla arkadaşlar motorinleri öldüreceğiz arkadaşlar. Ama güzel espri değil miydi? Ama bu arada gerçekten çok güzel espriydi. Neyse arkadaşlar, bu da açılsa, açılsa zaten ben kupa kaybetmem. Bakın hep hazırlıklı olmam lazım. Olmuyor yoksa. Ya. Of, L G S mi yazıyor? Bak. Of, vuramadık. <laughs> You can't stop. Evet arkadaşlar. otuz bin kupa oluyoruz. Haberiniz olsun. Arkadaş mı oluyoruz? Hihi. Arkadaş olduk arkadaşlar. Çok güzel. Lan çok kasıyor. Heh. Bak arkadaş olalım dedik. Öyle olur. Öleceğim lan ben. Yükü al. Yükü al. Lan ben alacak. Ne vuruyorum? Vurma. O kadar satıcısın ki. O kadar satıcısın ki ayıp. Lan kasma dur.
Tamam. Bir kere vurdum sadece. Öldürün. Niye öldürmediniz? Tamam, ben görürüm buradan gelirse. Evet arkadaşlar. Oha, Bel öldü. Ben burada pusacağım. Gelme. Ha. Tamam, iki kişi daha ölsün, biraz pusalım arkadaşlar. Yani hep mi oynayacağız? Çünkü artık sıkıldım kupa kasmaktan. Yeter. Atla Bonnie. Lan ölmedi. Heh. Beni alma, onu al. Beni alma, onu al. Adamsın. Almadı. Ya adam değilsin. Ona git, ona git. Beni sevmiyorsan ona git. Seviyorsan ona git yani. Yay! Birinci olalım. O. Lan ben ultimi basmadım mı? Neyse arkadaşlar. Tam otuz bin kupa olduk. Sonunda arkadaşlar otuz bin kupa olduk. Rütbesinde atladı gaz. Motorinleri öldürdük ama otuz bin kupa olduk. Bazılarını öldüremedik. Arkadaşlar otuz bin kupa olduk. Ve arkadaşlar sonunda yirmi bin kupaları aştık ve otuz bin kupa olduk. Çok güzel oldu arkadaşlar. Artık rengimiz de değişti. Bunun şeyleri yok mu? seksen krediyi almamıza gerek yok zaten. Şuna bak, üç bin sekiz yüz Chester. Bu arada şurada kademeler de açılmış. Kademelerde de bir bakalım arkadaşlar. otuz bin ya. Çok güzel gözüküyor. Evet, buradan üç yüz otuz beş altın. Buradan da yirmi taş geliyor. Baya güzel bir elmas. Arkadaşlar şuna bakın. otuz bin çok güzel gözüküyor. Tam otuz bin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu videoda beş like istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup bu videoya like atıp da bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.